Organik gübreyi görüyorsunuz. Bunu kullandık. İlk uygulamamızı, tohumlarımızı iki saat boyunca gübremizin içerisinde beklettik. O şekilde kullandık. Aradan yirmi gün geçti ve yirmi gün sonra e, tekrardan uygulama yaptık. Şu anki görüntüsü bu. Birazdan uygulamadığımız tarlayı göstereceğim. Yine pamukların nasıl olduğunu göstereceğim sizlere. Şöyle büyüme aşamasında hala. Agromix kullandığımız pamuk tarlası. Şu anda ikinci defa kullanıyoruz. Birazdan ürünleri göstereceğim size. As organik gübremizi kullandıktan sonra şimdi pamukların arasını sürüyoruz. Hemen yan taraftaki organik gübre e, kullanmadığımız, yine geleneksel yöntemlerle e, tarım yaptığımız işte diğer tarla. Şöyle göstereyim. Arada gerçekten ciddi bir fark var. Bakın bir arığı göstereyim size. Oradaki pamukların boyuyla buradaki pamukların boyu, yaprak sayısı da birbirlerine eşit değil. Arada gerçekten ciddi fark var.